Hepinize merhaba arkadaşlar. Beren Bora Kardeşler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Supermix karakterlerine bakıyoruz. O kadar fazla oldu ki artık kutuya sığmıyor. Şöyle dondurma kutusu var, ona koyuyorum. Bir sürü oldu. Açık var, kapalı var. Yani <laughs> bir tane de şöyle küçük şeye çanta gibi. Bunun içine de böyle küçük altlarından koydum açık olanları. Bakar mısınız? Yani kız erkek hepsinden var. Yaklaşık seksen doksan falan vardı diye hatırlıyorum. <laughs> Bir sürü var. Şimdi açık olanları size göstereceğim. Aa, sonra. Tabii kardeşimle beraber aldığımız için bu kadar fazla oluyor. <laughs> Çok güzeller. Böyle. Kim bilir bir tanesinden ne kadar var. Aynısı da çıkıyor. En son aldığımızdan bana yeni bir şey çıkmıştı. Ha, bana en son aldığımızdan şu ay, çok fazla var açık olanlarda. Buna bakın, neredeyse bu kadar birikti. <laughs> Açık olanlar bu kadarsa. Sonra beraber sayalım. <coughs> En sevdiğiniz karakter içinden hangisi? Benim en sevdiğim karakter... Benim en sevdiğim karakter şu anda yok. Deniz kızı falan olabilir. Birinci karakterlerden. Sonra heh, bitti. Ve paketli olanlar. Bu kadar açık olanımız varmış. <clears throat> Bakın. Bu kadar açık olanlar. Kaç tane var? Kutuya sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Evet. Sonra paketli olanlardan bana hangisinin önce geldiğini bir bakayım.
Heh, bana bu gelmişti en son aldığımda. Erşan. Evet. Kaçtı? Evet arkadaşlar, bir şey baktım. Erşan. Konuşuyor. Ee, en son kaç taneydi? Neyse en baştan sayarız. Bunlar var. Bir sürü var. Tamam, en baştan sayacağım. Unuttum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi. Aa, burada da var. yirmi sekiz o zaman. Tamam. Aa, yirmi dokuz. Tamam. Aa, otuz. Tamam. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş. yetmiş tane varmış. Bence yanlış saydım. seksen tane vardı en son herhalde. Neyse, yetmiş tane de çok fazla. Şuna bakın, artık kutuya sığmıyor. Evet arkadaşlar, gördünüz ne kadar olduğunu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için görüşürüz.